Merhabalar, bugün sizlere kulpta sütlü tatlı yapacağım. Şeftali aromalı ve damla çikolatalı üç renkli olaraktan. Haydi bismillah deyip başlıyorum. Şimdi tencereme bir litre sütümü koyuyorum. Tam dört bardak bir litre süt. Sonra üç yemek kaşığı unumu ekliyorum. bir yemek kaşığı dolu dolu da nişasta. bir su bardağı toz şekerim ekliyorum. Karışımım pürüzsüz olana kadar güzelce bir çırpıp mikserden geçiriyorum. Şimdi mikserden geçirdiğim karışımımı pürüzsüz olarak elde ettim ve ocağımın altını yakıp kıvamı oluşana kadar kaynatıyorum. Şimdi karıştırarak muhallebimi oluşturdum. Bu şekilde. Altını kapatmış olduğum muhallebime bir kaşık kadar biraz fazla margarin koyup bunu bir güzel eriteceğim. Karıştıra karıştıra. Sonra üzerine de şekerli vanilin ekleyeceğim. Hatta şimdi ekliyorum. Şekerli vanilimi de ekliyorum. Bu şekilde. Güzelce karıştırıyorum. Margarinim ve vanil, vanilin eriyene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi yapmış olduğum muhallebimi bu kabıma yarısını alacağım. Muhallebimin yarısını bu kabıma aldım ve içine damla çikolatasından ekliyorum. Çikolatalı bir muhallebi yapıyorum. Yani tek muhallebi ile iki renkli muhallebi yapmış oluyorum. Bu şekilde karıştırıyorum, eritiyorum onu. Biraz daha koyabilirim. Göz kararı koyuyorum. Hem de çikolata tadı muhallebimizde olmuş olacak.
Şimdi çikolatalı muhallebimi de oluşturmuş oldum bu şekilde. Kuplarımın alt katına bunları koyacağım. Bu şekilde çikolatalı muhallebilerimi koydum. Şimdi de üzerine tenceredeki kalan muhallebimi koyacağım. Bu şekilde üst katını sade muhallebesini de koydum. İki renkli muhallebimiz oluştu ve üçüncü rengini şeftali aromasını da şimdi yapıyorum sizlere. Şimdi küp küp doğramış olduğum şeftalilerimi tavaya koyuyorum. Ben biraz fazla doğramış da olabilirim. İki tane şeftali vardı. Siz bir taneyle de yapabilirsiniz. Altını yakıyorum. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bu şekilde pişiriyorum. Yani yumuşamasını elde ediyorum. Bir kaşıktan az nişastamı şekerli vanilin ekliyorum. Sonra yarım çay bardağından az da su ekliyorum. Bunları güzelce bir karıştırıp bunun içine topaklanmasını engelleyip karıştırıyorum. Nişastayla şekerli vanilimi kaynayan şeftalilerimin üzerine ekliyorum. Bu şekilde muhallebi gibi yoğunlaşana kadar şeftalilerimi karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yoğunlaştı. Çok güzel muhallebi gibi. Bunları yapmış olduğum tatlımın üzerine koyacağım. Bu şekilde. Yoğunluğunu da görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi yoğunlaştı. Çok güzel muhallebi gibi. Bunları yapmış olduğum tatlımın üzerine koyacağım. Bu şekilde. Yoğunluğunu da görüyorsunuz. Ve üzerine koydum. Şeftali sosumu da bu şekilde üç katlı üç renkli tatlımız hazır. Şimdi dolaba soğumaya, sonra da servise hazır. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde rengarenk bir tatlımız oldu. Evet, üç renkli sütlü tatlım soğudu ve çok güzel bir şekilde renginin güzelliğini sizler de görüyorsunuz. Tariflerimi beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Abone olup bildirimleri açınız. Destekleyen herkese şimdiden teşekkürler. Herkese afiyet olsun. Tatlımın rengini ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz tariflerimi deneyip uygulayıp abone olalım lütfen.